Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda sıra beklemeden ve istediğiniz kadar alabileceğiniz bir coin ön satışından bahsedeceğim. Biliyorsunuz CoinList'te bekliyoruz sıraları ama gelmiyor hiçbir zaman. Gate nokta i o'da istediğimiz kadar alamıyoruz. İşte D A O'da, Polkastarter'da çekilişler oluyor. Ama bu coin daha önce bahsettiğim F I C Coin gibi, Student Coin gibi, M T O gibi direkt kendi sitesinden ön satış yapan bir coin ve oradan gidip istediğimiz kadar sıra beklemeden alabiliyoruz. Bahsettiğim gibi bu coin'in adı Point Pay. Yani Point Pay bir kripto bankacılık platformu olarak geçiyor ve token'ın ismi de P X P. E, videomuzda Point Pay nasıl bir projedir, nasıl teknolojidir, ne yapar, ekibi nasıldır, e, roadmap'i nedir, e, ne kadar arzı vardır, token economics nedir, onlara detaylı bir şekilde, e, gireceğiz ve birlikte alım yapacağız. Nasıl para gönderiyoruz, en mantıklı yolu hangisi, nasıl alım yapıyoruz siteden, bunları sizinle adım adım paylaşacağım arkadaşlar. O nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Başlamadan önce küçücük bir rica. Beni ve kanalımı desteklemek isterseniz bu videoyu likelayabilir ya da YouTube'da Expert Kripto kanalını hala takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım arkadaşlar. Point Pay bahsettiğimiz gibi neydi? Bir bankacılık token'ıydı. Yani bir kripto bankacılık platformu. Ee, şöyle açıklamışlar. Point Pay token'ı kullanarak dünya genelinde düşük maliyetli ve anında fon transferleri sağlayarak geleneksel bankacılık modeline bir alternatif olmak istiyorlar. Dünya çapında bir buçuk milyar insana da finansal okuryazarlık e, kazandırmaya çalışıyorlar. Aynı zamanda bahsedeceğimiz gibi ne gibi hizmetleri var? Bir tanesi de eğitim serileri, eğitim, e, videoları isteyen de girip buradan izleyebiliyor. Şöyle bir şey, Point Pay'e yatırım yaparak aynı zamanda diyorlar ki küresel kripto ve blok zinciri eğitiminin geleceğine de yatırım yapmış olursunuz. Burada bildiğiniz bu kripto bankası gibi bir şey arkadaşlar. Birçok şey var işte, kripto cüzdanı var, kripto bankası var. Aynı zamanda borsa gibi de kullanabilirsiniz. Ve şöyle oluyor. E, gelip buraya paranızı koyuyorsunuz ve şurada bahsettiği güzel video var. Bu videoyu izleyebilirsiniz. üç dakikalık bir video kısa bir şekilde burada anlatıyor. Burada gördüğünüz gibi tokenlara yılda yüzde kaç faiz vereceğinden bahsediyor. İşte Ethereum'a dört nokta altı, Litecoin'e altı nokta sekiz, dolara yani Tether'e yüzde sekize varan faizler, e, vereceğinden bahsediyor. Gayet, e, güzel bir teknoloji. Şimdi biz de ne yapacağız? Bu teknolojiye bakacağız. Bu token ne kadar artar? Potansiyeli nedir? yüz x yapar mı? elli x yapar mı? E, inanıyor muyum ben? Bunun üzerine detaylı bir şekilde, e, gideceğiz. Şimdi ben bunu arkadaşlar kısa bir şekilde açıklamasına baktım. Ne gibi hizmetleri var diye. Gördüğünüz gibi kripto bankası diyor. Kripto exchange yani kripto borsası, kripto cüzdanı, aynı zamanda cüzdana çekmek isterseniz, e, payment sistemi yani ödeme sistemi olarak kullanılması, kripto okulu gördüğünüz gibi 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 buraya gelip inceleyebilirsiniz. Birçok hizmetler sunuyor ve burada kime ne kadar dağıttığından bahsediyor. Yani yüzde kırk ikisini pazarlama ve branding dediği yani pazarlama ve bilinirliğe harcamak istiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bazı coinler pazarlama bütçelerini borsalara listelenmeye harcıyorlar. Ne, ne gibi mesela CoinList'te listelenen projeler gibi, Binance'te listelenen projeler gibi bunlar oldukça yüksek miktarlar veriyorlar bu borsalarda listelenilmek için.
Bazı e, projelerde bildiğiniz gibi referans sistemi üzerinden gidiyor. Böylece ne oluyor? Siz de arkadaşlarınıza öneriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu projeye girdim, bak şöyle güzel, böyle güzel. Bu şekilde yani ondan yüzde kırk ikisini pazarlamaya harcamaları aslında nedeni bu. Bu şekilde bahsedebiliriz. Diğer gereken yüzde kırk ikisini de ürün ve e, application yani e, mobil uygulamayı geliştirmeye harcamışlar. E R C yirmi tabanında olduğunu görüyoruz ve e, Point Pay token'ın kısaltması P X P. Total token sayısı yani total supply, total arz bir milyar adet. Adet de güzel, çok fazla değil. E, şu an satışa, ön satışa çıkan kısım yüzde ellisi yani beş yüz milyon token bu şekilde belirtilmiş arkadaşlar ve demişler ki satılmayan tokenlar yakılacak demişler. Bu şekilde e, bahsetmişler. Şimdi white paper'ına geldiğimizde white paper biliyorsunuz biraz daha detaylı. Buradan white paper'ı gelip inceleyebilirsiniz. İşte burada mesela şey diyor, hangi token'a yüzde ne kadar yıllık faiz vereceğinden bahsediyor. İşte mesela U S D C'ye, Ether'e yüzde sekiz verirken işte Bitcoin'e yüzde altı nokta yirmi veriyor, Ripple'a beş veriyor, Tron'a beş veriyor. Buradan gelip de inceleyebilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde anlatmışlar. Siz de mutlaka buna yatırım yapacaksanız gelip buradan inceleyip daha sonra yatırım yapmanız mantıklı olur. Gördüğünüz gibi mobil application'da gösteriyor. Buradan dediğim gibi gelip inceleyebilirsiniz. Kendilerini şu şekilde tanımlıyorlar. Biz blok zincir tabanlı bir bankayız. Yani, e, ürünlerimizin en önemlisi bu. Yani bir banka gelip buraya kriptonuzu koyun ve biz size kripto üzerinden faiz verelim şeklinde. Burada da dediğim gibi yıllık returnler, yıllık ne kadar kazanabileceklerinizden bahsediyorlar. Verdikleri ikinci servis şu. Şöyle kredi kartları ve banka kartları çıkarabiliyorsunuz ve bunlarla gidip ödeme yapabiliyorsunuz. Yani şöyle düşünün. E, hesabınızda mesela dolar gidip harcayacaksınız yurt dışında atıyorum. Hesabınızda atıyorsunuz e, U S D T'yi ya da işte X R P'yi ya da Litecoin'i atıyorsunuz. Gidip bir yerde bu şekilde ödeme yapabiliyorsunuz. Gayet güzel, yani yanınızda taşımanıza gerek yok. Direkt bu kartı cüzdanınıza taşıyarak ödeme yapabiliyorsunuz. Yani illa mobil wallet'tan ya da bir yerden bir yere para transferi ya da coin transferi yapmanıza gerek yok. Direkt buradan coin üzerinden harcamanızı yapabiliyorsunuz. Bildiğiniz kripto bankası gibi, banka kartı gibi, e, düşünebilirsiniz. E, siteye bakıp devam ettiğimizde aynı zamanda bir mobil application olduğunu görüyoruz. Yani mobil application üzerinden de ödeme yapabilirsiniz. Mobil application'ın da arayüzü gayet güzel. Ben inceledim. E, bunu da bahsetmek istedim size. E, diğer bir şeyde baktığımızda şimdi işte token economics görünüyor. Şu an güncel fiyatı arkadaşlar sıfır nokta dört dolar, yani sıfır nokta dört dolar. Bu daha düşük fiyatlardan başlamış tabii ki, sıfır bir sıfır ikilerden başlamış ve her şeyde şurada siteye ilk gidip baktığımızda her fazda yüzde on üç artıyor ve, e, bundan sonraki faza geçmesine on bir gün kaldı. Ben videoyu çarşamba gecesi çekiyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi on bir günlük bir süre kaldığından bahsediyor. Yani on bir gün sonra fiyat yüzde on üç artacak. Yani fiyat sıfır nokta dört dolar olmayacak. yüzde on üç ne yapıyor? sıfır nokta kırk beş dolara gelecek ve bu şekilde arta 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 gidiyor arkadaşlar. O nedenle alacak arkadaşlar bu şekilde değerlendirebilirler. Şimdi devam ettiğimizde evet, minimum maksimum arzdan bahsettik. Tabii ki arkadaşlar şöyle düşünmek lazım. Şimdi CoinMarketCap'te benzer arzı olan coinlere bakacağız ama biliyorsunuz bu P X P de Point Pay borsasının ya da işte bankasının, e, token olduğu için gene biliyorsunuz bu seneki borsa tokenları nasıl forcing yaptı? Yani B N B, işte Huobi token, işte M X C token, Gate token, bu tokenlar ne kadar değer kazandıkları için ben P X P token'a da yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte güzel bir yatırım yapmayı planlıyorum. Çünkü bu da bir dediğim gibi borsa token'ı ya da işte banka token'ı olduğu için, e, gelecekte güzel yerlere gelebilir potansiyel olduğunu görüyorum. Ama benzer arzdaki coinlere baktığımızda işte beş yüz ile bir milyar arasında, beş yüz milyon bir milyar arasında olan coinlere baktığımızda burada yirmi dört dolara da var, bir dolara da var arkadaşlar, iki dolara da var, yirmi beş dolara da var. Tabii ki bunlar kendini ispatlamış projeler ilk yüzde olduğu için. Benim bu token'dan beklentim arkadaşlar şu an sıfır nokta dört dolar minimum bir on x yapması. Ee, yani bu şekilde ben de ona bağlı olarak gireceğim. Tabii ki elli x de yapabilir, yüz x de yapabilir ama benim ilk aşamada beklentim bir on x yapması, yani sene sonunda ya da önümüzdeki senenin başında. Bu şekilde bahsedeyim. Tabii ki, e, ben diyorum diye ya da başkası diyor diye girmemeniz lazım. Ön satışlar oldukça riskli, daha önce de bahsettiğim gibi. Mutlaka kendiniz de, e, bir göz atın. Burada roadmap'ine baktığımızda, yani roadmap nedir? Bugüne kadar neler yapmışlar ve gelecekte neler yapacaklarını söylüyorlar. iki bin on sekizin quarter ikisinde, yani Nisan, Mayıs, Haziran çeyreğinde başlamışlar. Burada gördüğünüz gibi bu zamana kadar neler yaptıklarını adım adım listelemişler. Şimdi biz gelip burada da girebilirdik iki bin on sekizde ama o zaman daha riskli bir proje olurdu. Büyük olsa daha ucuzdan alabilirdik ama, e, bunlarla başlayan birçok proje belki battı. E, çünkü ya da işte ekip ayrıldı ya da istedikleri yatırımları alamadılar ya da teknoloji çalışmadı belki. E, bu şekilde bunlar birçok aşamayı geçmişler. Yani proje biraz daha sağlam. iki bin on sekiz iki bin on dokuzda girmeye göre iki bin yirmi birde girmek biraz daha sağlam. Çünkü birçok şeyi gördüğünüz gibi, e, tamamlamışlar, anlaşmaları yapmışlar. Yani sundukları servis ve ürün şu an biraz daha tamamlanmış şekilde düşünebilirsiniz. Ve gelecekte neler ekleyecekler onları da görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi, e, Integration of Swift Payments diyor. Yani uluslararası para gönderme modülünü de ekleyeceklerinden bahsetmişler. Burada da P X P'leri yakacaklarından bahsetmişler. Satılmayan kısmının gayet güzel şekilde açıklamışlar. Buradan da gelip adım adım, e, bakabilirsiniz arkadaşlar. Advisor'lar, yani kimler bunların danışmanları. Bunlara da ben girip baktım LinkedIn'den. Gerçekten böyle insanlar var, takipçileri var. E, bu şekilde size e, bahsetmek istedim. Peki son olarak ne yapıyoruz? Tam diyeceksiniz hocam coin uçuyor kaçıyor, teknoloji güzel, işte bankacılık coin'i. Peki nasıl alacağız? Şimdi videonun açıklamasına referans linkimi bırakıyorum. Bana destek olmak isterseniz o referans linkiyle bu siteye üye olup alım yapabilirsiniz. E, bu şekilde bundan da bahsetmek istedim. Şimdi ne yapıyoruz? Bu bankadaki mal varlığım gördüğünüz gibi sıfır gözüküyor. E şimdi ne yapacağız? Buraya gelip arkadaşlar e, bir coin atacağım. Atması en mantıklı coin Tron gibi duruyor. Çünkü T R C yirmi tabanında atabiliyoruz. U S D T için T R C yirmi opsiyonu vermiyor. E, E R C veriyor. Daha masraflı oluyor E R C yirmi. O nedenle buraya geldiğimizde direkt buradan Tron'a basıyoruz. Tron'a bastığımızda zaten direkt deposit çıkıyor. Buradan deposit'e gelip buradan kopyalıyoruz ve daha sonra, sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi T R C yirmi tabanında olduğu için gayet düşük miktarda bir masraf ödeniyor. Yani bir iki dolar civarında maksimum. Buradan geldiğinizde Tron adresimizi kopyalıyoruz. Point Pay Tron hesabımızda. Daha sonra Binance'e geliyoruz. Binance'den buradan direkt adresi giriyoruz, yapıştırıyoruz ve direkt buradan gönderebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde siz de, e, yapabilirsiniz. Yani Binance'den göndermeyi gösterdim. Başka yerden de tabii ki gönderebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyoruz? Hesabımıza Tron geliyor. Hesabımıza Tron geldikten sonra da Join P X P Sale diyoruz. Join P X P Sale dedikten sonra biraz bekliyoruz. Burada diyor ki neyle ödemek istiyorsunuz? Burada, e, Point Pay Bank seçili. Point Pay Bank'e tıklıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Buradan ne kadar almak istediğinizi giriyorsunuz. Şurada bir kritik bir nokta var. İşte bin alırsanız mesela sıfır nokta dört şu an fiyatı dört yüz dolar oluyor. beş bin alırsanız iki bin dolar, on bin alırsanız dört bin dolar olarak artıyor. Burada şöyle bir şey var. E, beş bin ve üzeri aldığınızda size bonus veriyor. Yani beş bin X, e, beş bin P X P aldığınızda yüzde iki bonus veriyor. Diyelim beş bin P X P aldınız, yüzde ikisi ne yapıyor beş bin P X P'nin? yüz P X P daha veriyor. Mesela diyelim ki Pro aldığınızda üç bin P X P, bu da yüzde yirmi bonus veriyor. O da işte altmış bin P X P yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Daha sonra buradan P X P alıp direkt Next step'e basıyorsunuz arkadaşlar ve buradan ödeme metodunu seçiyorsunuz. Burada ödeme metodu da Tron göndereceğimiz için burada Tron olacak. Daha sonra seçtiğimizde şu an insufficient fund diyor, daha henüz göndermediğim için buradan olursa direkt buy P X P token deyip, e, işlemi tamamlıyoruz. Umuyorum arkadaşlar gayet açıklayıcı bir video olmuştur. Point Pay nedir? P X P token nedir? Nasıl bir teknolojisi vardır? E, benim düşüncelerim nelerdir? Benim stratejim nelerdir? Bunlardan bahsetmeye çalıştım. E, siz de aklınıza takılan soruları mutlaka videonun aşağısına, e, yazabilirsiniz. Elimden geldikçe tüm yorumları okuyorum ve cevap vermeye, e, çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımı takip edin. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.